Peki hocam iyi ya da kötü. Keşke dediğiniz oldu mu?
Keşke tabii.
Yaptıklarınızda veya yapamadıklarınızda. Keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapmasaydım dediğiniz.
Müslümanın zaten gün içinde binlerce keşkesi olur.
Evet.
Keşke şu sözü daha güzel söyleseydim, keşke şöyle davransaydım, keşke şöyle daha çok faydalı hareket etseydim, zamanımı keşke şöyle kullansaydım. Zaten vicdanlı bir Müslümanın sürekli kullandığı bir şeydi. Ben de sürekli kullanırım.
Evet.
<laughs>
Peki geriye dönüp baktığınızda bu çizilen kader sizin kaderiniz. Başta öyle söyle.
Evet.
Bu bir çizilmiş bir şeydi.
Evet.
Ben geldim, görevimi yaptım. Yani Allah bunu takdir etmişti, biliyordu, vakti geldi, çıktı.
Evet.
Ben de kaderimi yaşadım. Siz bu kaderinize bir insan fıtratıyla razı mısınız?
Hem nasıl yani? Çok müthiş zevk alıyorum. Yani elhamdülillah, <laughs> elhamdülillah.
İyi ki de Harun Yahya'yım. Evet. Evet.
Maşallah.
Peki tekrar dünyaya gelme imkanı olsaydı olamazdı. Reenkarnasyona biz inanmıyoruz.
Evet.
Evet. Darwinizme inananlar işte gün gelir reenkarnasyonu da önlerine koyacaklardı. Şimdi yavaş yavaş ısıtmaya çalışıyorlar. Siz tekrar dünyaya gelmiş olsaydınız, tekrar aynen Harun Yahya olarak bu hayatı, bu sıkıntıları bildiğiniz halde tekrar bu işe talip olur muydunuz?
Ya, büyük bir zevkle, büyük bir iştahla, <laughs> büyük bir heyecanla, şevkle,
Evet.
sevinçle isterdim tabii.